Çekeyim.
Merhabalar, ben Emin.
Merhabalar, ben Furkan.
Merhaba, ben Enes.
Bugün sizlerle <laughs>
<laughs> Oğlum karıştırdım ya. <laughs> Oğlum biz niye prova yapmadık lan? <laughs>
ben
Oğlum bu gülüyor da ben güldüm ha. Açamadım bir de bunu. Sinir oldum. De, merhaba Furkan, ben Emin. Ben böyle kaldım, ben böyle kaldım.
<laughs> Furkan şey yapacak artık kargocudaki gibi. Açmıyor. At gitsin.
Oğlum sen niye gülüyorsun sürekli?
Kanka sen öyle bir şey yapıyorsun ki.
Aynen.
Ee,
Bugün sizlerle e, aracımıza e, xenon far takmayı e, deneyeceğiz. İnşallah becerebilirsek. E, umarım sizler de bu videoyu beğenir, e, bizleri takip edersiniz. E, Furkan e, kardeşim benim kayınçom olur. E, diğeri de benim gerçek kardeşim olur. İkisi de kardeşlerim zaten, canlarımdan çok seviyorum.
Sağ olasın.
biz bizler de aynı şekilde bu
E,
Aynen.
aileyi canlarımızdan çok sevdiğimiz için
Evet.
evet.
e, hepsi değerli bir parçadır. Zümrüttür bizim için aile.
E, Furkan kardeşim e, bizim aracımıza e, xenon far takacak, hem uzun hem kısa. E, toplam ampulü dört tane led oluyor değil mi?
Evet, dört led.
Evet. Sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. E, elimizde gördüğünüz far e, uzun far. H bir diye de geçiyor şöyle. Beraber açalım sizlerle birlikte. İçinden şöyle iki tane kutu çıktı. Şu şekilde. Birini alıyoruz. Kutulardan biri. Şöyle. İçinden bir adet e, uzun farlarımızdan biri çıktı. Bakalım. Furkan Ustam, bunlara bir şey olmaz değil mi? Kırılmaz elinde.
Yok yok, onlar çok sağlam şekilde yapılmış.
Şöyle şu şekilde sizlere de göstereyim arkadaşlar. Şöyle arkada iki tane bağlantı kabloları var.
O süngeri de çıkarsana, şey de görsünler.
Buraya
Heh.
çıkarayım şöyle. Şöyle yakınlaştırsam. Odaklasam bir de şunu. Odaklanmıyor ki. Heh.
Onlar onlar son üretim.
Tamam, gör, gördüler.
Heh, tamam, şimdi oldu. Şu şekilde.
Fanlı, arkasında soğutma sistemiyle beraber.
Evet. Tamamdır. Bunu gösterdik. Bu elimdeki görmüş olduğunuz uzun far diye geçiyor değil mi?
Evet, uzun led xenon diye geçiyor.
Hani biz çak çak yaptığımız zaman bunlar patlayacak yani.
Evet.
Tamam o zaman.
Bir diğeri de herhalde
Şunu yerine koyalım tekrardan.
Montajını da ayrı çekeceğiz herhalde.
Bana ver beni.
Şöyle vereyim sana.
Şey çıktı. Dikkat et de. Kafasına dur.
Evet.
Heh. Sen de göster. Bu e, kısa far diye geçiyor.
Kısa farlar için aynen.
Aynen.
Evet, H yedi.
İçini göster şöyle. Dur bakayım.
Şöyle
Heh. İçinde iki adet.
iki, iki ampulden oluşuyor.
Evet.
Ve uçları bu şekilde. Giriş yerleri.
Heh. <laughs> Ya. Öyle giriş yerleri. <laughs> Tam bir esnaf oldu.
Oğlum sen Türkmen misin lan? <laughs>
Tamam, devam edelim. Ha, altında bunları soğutma var mı?
Evet.
Bunlar da yok herhalde.
Ee, onlarda yok, onlarda yok çünkü onların e, giriş yerleri küçük
Bunlar kısa olduğu için.
Ver bakayım ben.
olduğu için fan yerlerini yapmamışlar.
Şöyle arkasını da göster. Şöyle.
Ama son derece kaliteli ve son e, üretimlerden birisidir.
Bunlar kısa farlarımız sürekli daima yanacak değil mi?
Evet, onlar H yedi olarak geçiyor.
Evet. Geri yerine koyalım. Şu şekilde.
Gündüz farlarımız.
Bu H yediyi tanıtır mısınız e, Furkan kardeşim?
Ee, şimdi bu H yediler e, on bin sekiz yüz lümenlik, e, altmış wattlık bunlar. E, gördüğünüz e, montajları çok kolay aslında bunların. E, Opel Corsa'lar için H yedi olarak üretiliyor bunlar.
Evet.
E, zaten montajını da çekerken göstereceğiz ayrıntı olarak, değil mi?
Evet, aynen ayrıntılı olarak gösteririz. Bu diğer elimdeki bulunan uzun çakarlar için hani özelliklerini tanıtın bunların da.
E, bunun e, ondan ayrıcalığı bir tek e, soğutmalı fan olduğu için. Çünkü bunlar e, selektör yaptıkça yoruluyor e, ve kendini soğutması lazım.
Hmm.
Soğutmazsa arıza çıkartabilir
Ha.
Şu, istersen şu fan
Ha.
bunlar.
olan, olan yeri de gösterelim.
Şöyle aynen.
Fan sistemi şu arka bölümünde bulunuyor.
Çalıştıkça, evet, çalıştıkça kendini soğutuyor.
Ha. Anladım.
Ama bunlarda soğutma sistemi olmasa da olur. Çünkü bunlarda o kadar e, enerji tüketimi olmuyor.
Ha, e, şimdi bu ışığı verirken nereden çıkartıyor?
Şuradan şu iki gördüğünüz sarı yerlerden.
Ha, sarı yerlerden ışık çıkartıyor.
Evet, birden vuruyor geliyor.
O şeye mi? E, farın içine vuruyor.
Evet, sarı, farın içine vuruyor geliyor.
Ha. Bunda da aynı şekilde, kısa farlarda da aynı şekilde.
Evet, ama kısa farlarda öyle bir şey yok.
O sarı, ha. O sarıyı da gösteremeniz.
O şu
E, bu ha, söylesen.
şu bölmede bulunan, şurada bulunuyor. Gördüğünüz gibi iki taraflı da var.
Zaten ayrıntılı gösteririz e, montajını yaparken.
Aynen. Zaten şimdi montajını yapacağız hep birlikte. Ee, beraber birlikte geçelim artık montajımıza. Ee, aracımız e, iki bin on iki model Opel Corsa Twinport bir iki motor. E, araçta kaza değişen herhangi bir hasar kaydı yok. Şöyle göstereyim. E, bu araca L E D xenon farlarımızı takacağız. E, hem uzun hem de kısa. Şöyle.
Oğlum ben
Şu şekilde. Şimdi sizlere e, farı açıp e, normal farlarını göstereceğim. Takacağımız led xenon farlar da burada. Furkan sen tut şöyle.
Ben mi?
Aha, kamerayı. Heh. Ben şey açıp gidiyorum.
Şey yaparız. Yedek kameramı.
Evet, bu eski hali. Evet, bu uzunlar. Birazdan değişimini göreceksiniz.
Farkları yap. Komple kapat. Bir tık daha kapanmıyor ha.
Birazdan değişim halini hep beraber göreceğiz. Evet, kaputumuz açıldı.
Şimdi kaput buradan açılıyor.
Hmm.
Heh.
Evet, bu da motorumuz temiz, bakımlı olarak otokoçta yapılır.
Ya motoru şeyden aldığımız için, Opel bayisinden aldığımız için temiz motor.
Çok temiz e, bakılmış olarak.
Aynen.
Allah nazardan saklasın.
Amin. Tamam. Kaputumuz işlemi tamam. Ee, şimdi versen bana, Enes'e ver daha doğrusu.
Şimdi
Şimdi kapağı çıkardık.
Evet.
Kapağı gösterelim şu şekilde, Opel Corsa'nın kapağı. Şöyle bir kapak çıkacak. Çıkardık kapağımızı. Şu an e, farımızı çıkartıyoruz. İçindeki far da bu şekilde.
Şu şekilde şöyle çektiğim zaman
Heh, çektiğimiz zaman böyle çıkıyor.
tamam, şöyle.
Orijinal farıdır bu.
Evet, o orijinal farı. L E D'lerini alalım.
Şöyle gösterelim. Şöyle, bu orijinal farı. Heh. Şimdi normal led farlarımızı alacağız şimdi. Buradan.
Oraya mı koydun ikisini de? Diğeri nerede?
Ha. Şu bunlar e, kısalar olacak. Şu şekilde bir tanesini çıkartıyoruz. Çıkardık.
Evet.
Furkan anlat bakayım o nasıl girecek onun uçları.
Şimdi e, şu gördüğünüz iki tane iki tane tırnağı şu gördüğünüz anahtarlara tam yerine oturması şeklinde takıyorsunuz.
Yakınlaşınız. Yakınlaş.
Tam yerine oturduğu zaman kontağı açıp bakalım çalışacak mı?
Bakalım, deneyelim. Açıyorum.
Evet.
Çalışmıyor.
Çalışmadı çünkü ters taktım.
Aynen.
Onu fark edemiyorsunuz arkadaşlar. Neyse, burayı keseriz.
Aynen.
Sen orada kal istersen.
Aha.
Evet, şimdi taktıktan sonra şöyle bu şekilde açıyoruz. Çalışır halde gördüğünüz gibi çok ışığı dağıtmadan çizgi halinde kaliteli led xenonumuzu birazdan montaj yapacağız.
Kapatıyorum.
Evet.
Peki bu e, kaç şeydi?
on bin sekiz yüz volt, e, lümen altmış volt olarak üretilmiş şeklinde.
Aynen. E, ben far
E,
Bu kısalarıydı.
açık anlamıyorum. Çünkü yerleştirirken de söyleyeceksin ya. Açık bu şekilde.
şu şekilde kabloları içine dışarıda kalmayacak şekilde.
Bu işini şeyi de söylesene. Ee, nasıl olacağını, nasıl bakacağını.
Nasıl olacağını anlatır mısınız usta?
Nasıl yani?
Yani oraya e, girmesi düz mü?
E, zaten kendisi yuvası var. Gördüğünüz gibi e, belki göremiyor olabilirsiniz ama ledler yukarı bakmayacak şekilde. Yukarı bakarsanız, yukarı doğru bakar, e, montaj ederseniz eğer ışığı yukarı doğru dağıtır, karşıdakinin gözünü alır. Aşağıya doğru yaparsanız farınızın çizgi halinde olarak ışığı dağıtır. Ve bu karşıdakinin gözünü almamasını sağlar.
Ustanın çatalı çekelim.
Evet, şimdi kapakları kapatıyoruz. Ee, umarım güzel bir video olur. Dur bakayım. Heh. Dur, tam alamadık. Heh. Şöyle Enes ustamız.
Evet, arkadaşlar e, ben Opel servisinde tam tamına üç senelik bir tecrübem var.
Evet. Evet, evet. Evet.
Opel servisinde Şahin'in motorunu aşağı indirip geri takıyordum.
Evet, duydunuz arkadaşlar. Adam tam bir psikopat çıktı Rıza Baba. <laughs> Ee, diğer farımızı da taktık. Şöyle gösterelim. Ee, içeriden de belli oluyordur sanırsam. Bunlar kısalar oluyor. Evet arkadaşlar, e, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, ve sizlerle arabamızın montajını bitirmiş sayılırız. E, umarım e, videoyu beğenir ve bizleri takip ederseniz memnun oluruz. E, ben Emin.
Ben Furkan, teşekkürler.
Ben Enes.
Evet, e, herkesin emeğine sağlık. Buradan şimdiden teşekkürlerimi iletiyorum herkese. E, görüşmek üzere. Montajı hep beraber izleyelim.
Gayet güzel ve hoş durdu.